Evet, selam, merhaba. Bugün çok güzel bir ürün inceleyeceğiz. Bu ürünü incelememi benden 2-3 yıldır istiyorsunuz. Aslında şu an ürünün ne olduğunu bilmiyormuşsunuz gibi anlatıyorum ama hem video başlığından hem video kapağından hem de şu arkamdaki görsellerden falan görmüşsünüzdür. Ondan fazla uzatmaya gerek yok. Bence ben size bir ürünü getiriyorum. Kendisi burada PlayStation 4 Slim. Sonuç olarak sonunda bu PlayStation 4'ün kutu açılımı videosunu da kanalda çekebiliyoruz. Bu yüzden ben de bayağı bir mutluyum. Peki bu cihazı neden aldığımı sorabilirsiniz. Sonuçta mantıklı, birkaç ay sonra PlayStation 5 çıkacak ve ben hatta önceki videolarımızda şöyle bir şey söylemiştim. Şu an bir konsol almayın bana kalırsa vergi zamı geldi, artı yeni nesil konsollar çıkacak. Yeni nesil konsoller gelince bir de ucuz konsol gibi söylentiler falan dolaşıyor ortada. En başta o konsollar çıksın, fiyatlar düşsün, etraf piyasayı bir görelim, öyle alın demiştim. Peki ben bunları dememe rağmen bu PlayStation 4'ü neden aldım diye soracak olursanız sonuçta mantıklı bir soru. Şimdi şöyle bir şey olmuştu. Birkaç video önce ben 1300 liraya almış olduğum Nintendo Switch'i size göstermiştim ve nasıl ucuz Nintendo Switch alabileceğinizi falan filan anlatmıştım o videoda. Hatta o videonun içinde de söylemiştim, ben o Nintendo Switch'i ya satacaktım ya da bir cihaza takaslayacaktım. O Nintendo Switch'i ben 1300 liraya almıştım. Yaklaşık 2000 liraya satmak gibi bir niyetim vardı. Ama onun yerine bu cihazı takaslamayı seçtim. Çünkü bunun sahibi de kendisi Nintendo Switch istiyordu ve kendi cihazını Nintendo Switch'le takaslamaya açık bir şekilde sahibinden yüklemişti. Ben de bunu kaçırır mıyım? Tabii ki kaçırmam. Bu cihazla kendi Nintendo Switch'imi takasladım. Bunun sahibi de bu cihazı 2800 liraya satmaya çalışıyordu. Ben kendi cihazımı 1300 liraya alıp bu cihazla beraber takasladım. Yani sonuç olarak benim için bayağı karlı bir takas oldu. Nintendo Switch'i zaten bayağı ucuz almıştım. Üstüne bu cihazı da bayağı uygun bir fiyata aldım. O yüzden kar üstünde kar ettim. Yani şu an ben bu cihazı satmaya çalışırsam bir süre kullandıktan sonra ortalamada 1500 lira karla satabilirim. Ortada böyle bir durum olduğundan dolayı bu cihazı aldım. Yoksa ben de 1-2 yıldır PlayStation 5 almayı planladığımdan dolayı PlayStation 4 almıyordum ve PlayStation 5 için para biriktiriyordum. Neyse, sonuç olarak bugün bu cihazı almış bulunuyoruz ve beraber kutu açılımını yapacağız. En başta cihazımız gördüğünüz gibi PlayStation 4 Slim'in Red Dead Redemption 2 kutulu bundle'ı. Ürünü zaten tahmin ettiğiniz gibi ben ikinci el olarak takaslı bir şekilde aldım. Ondan kutuyu ilk defa beraber açmayacağız. Hatta şöyle görüyorsunuz, bandı önceden açılmış durumda. Ama ben yine de ürünü kontrol ettikten sonra her parçayı güzel bir şekilde torbalarına falan filan yerleştirdim. Yani sıfır bir kutu gibi bir şey olacak. Sadece sıfırların tek farkı şu. Bu normalde bildiğiniz gibi şöyle Red Dead Redemption kutulu bir tane PlayStation 4 Slim. Ama içerisinde Red Dead Redemption 2 oyunu bulunmuyor. Bunun sebebi de takas yapacağımız cihazlarda özellikle de benimkinin fiyatı bu cihazdan birazcık daha düşük ve daha değersiz olduğundan dolayı hadi bari bu oyunu çıkartalım, ben de azıcık daha karsız durumdan birazcık daha karlı duruma geçmiş gibi bir şey olayım diye düşünen satıcı böyle dedi, ben de olur falan, benim için sorun değil dedim. Sonuç olarak kutumuzun içerisinde sadece Red Dead Redemption 2 oyunu bulunmuyor. Onun dışında tüm kutu içeriği tam ve neredeyse sıfır gibi, cihaz bayağı temiz kullanılmıştı.
Neyse, fazla uzatmaya gerek yok. O zaman kutumuzu açmadan son birkaç şey daha söyleyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi bu cihazımız 500 GB'lık olan bir cihaz. Aynen şurada yazıyor. Ve CUH numarasına gelecek olursak bu taraftan bayağı şanslıydım. Çünkü bu PlayStation 4 Slim'in CUH numarası 2216A. Bu da demek oluyor ki PlayStation 4'ün son çıkmış olan CUH, yani şu an piyasadaki en stabil çalışan PlayStation 4 Slim. Bu taraftan bayağı bir şanslıydım diyebilirim. O zaman fazla uzatmaya gerek yok. Dediğim gibi kutumuzu açmakla başlayalım. Şöyle bandımız bulunmadığından dolayı kutuyu çok rahat bir şekilde açabiliyoruz ve kutumuzu açar açmaz tabi her PlayStation kutusunun olmazsa olmazı buradan çıkarabilirsem tabi bir tane beyaz kutu çıkıyor. Tamam. Bunu da şöyle sağlam bir şekilde kenara koyacak olursak asıl ana kutumuz bu. Görmüş olduğunuz dışarıdaki kutu tamamen reklam amaçlı, insanların ilgisini çekmek amaçlı olan bir tane dış kutu. Şimdi bunu da sanırsam şuradan açıyoruz. Bakın şurada bir tane mandalı var. Bu mandalı çeker çekmez kutumuzun açılması lazım. En başta kutumuzdan şöyle bir tane bu DualShock 4'ün sanırsam şarj aleti olması lazım. Type-A şarj kablosu çıkıyor. Sonra buradan PlayStation 4'ün güç adaptörü çıkıyor. Bir de şöyle tabii ki PlayStation 4 televizyona bağlayabilmemiz için 1 metre uzunluğunda bir HDMI kablosu çıkıyor. Bu HDMI kablosunun kötü yanı kablo gerçekten çok kısa. Bana bu kablo yetmediğinden dolayı ben kendi evdeki 1,5 metrelik HDMI kablomu kullanacağım bu cihazda. Sonra geldik gamepad'imize. Burada PlayStation 4'ün DualShock 4 V2 gamepad'i bulunuyor. Hatta bunu şöyle bir gözünüz önünde de paketten çıkarayım. Şöyle size bir yakından da göstereyim. Her ne kadar ikinci el bir konsol olsa da gerçekten bayağı temiz kullanılmıştı. Ne soyulma ya da ne de böyle kenarlarına falan parlama falan çok oluşmamıştı. Bayağı temiz bir DualShock 4. Bunu da tekrardan kenara koyalım. Sonra tabii ki her teknolojik ürünün olmazsa olmazına geldik. Buradan zibilyar tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Hatta şurada da devamı bulunuyor. Bunları tabii ki her bir Türk kullanıcının yaptığı gibi kenara koyup asla okumuyoruz. Evet, bayağı dolu dolu bir kutu içeriğiydi ama sonunda PlayStation 4'ümüze artık ulaşmış bulunuyoruz. Bu kapağı da çektik mi? Çıkarıyorum cihazı. Şöyle yumurta kaplarının arasında sıkıştırılmış olan PlayStation 4'ümüz çıkıyor. Bir de şurada tabii ki PlayStation 4'e zarar gelmesin diye bir tane torbamız var. Onu da kenara aldık mı? Evet. Sonunda konsolumuzun kutusunu açmış oluyoruz ve PlayStation 4'ümüz elimizde. İşte o PlayStation 4'ün Fat kasa ve Pro kasalarına göre birazcık daha küçük bir kasası, daha küçük bir yapısı bulunuyor. Bu taraftan aslında biraz daha hoşuma gitti. Böyle daha minimal bir tane yapısı bulunuyor. Bu arada normalde ben PlayStation 4 Pro almayı tercih ederdim. Çünkü gerek hız açısından gerek de görüntü kalitesi açısından PlayStation 4'ten çok daha iyi şeyler, çok daha iyi bir deneyim size sunuyor. Ama bu konsol takas usulü aldığımı varsayarsak ve hani cebimden çıkan paranın 1300 lira gibi gerçekten PlayStation 4 için cüzi bir miktar olduğunu varsayarsak ki şu an zaten hani PlayStation 3'lerin fiyatı bile 1300 lira civarı fiyatlardan başlamaya başladı. Fiyatlar gerçekten inanılmaz yükseldi. Neyse, 1300 liraya bence bu cihaz gerçekten fazlasıyla değer. Bu arada bu cihazımızın içerisinde yaklaşık 40 küsür uygulama olması lazım ve bu 40 küsür uygulamanın yaklaşık sanırsam 28 tanesi falan oyundu.
Oyunları size videonun ilerleyen kısımlarına daha detaylı bir şekilde gösteririm, onu merak etmeyin. Ve bu 28 tane oyunun fiyatını topladığınızda karşınıza 2000 liralık bir fiyat çıkıyor ve ben bu cihazı 1300 liraya aldım. Ondan bayağı mutluyum çünkü çok karlı bir takas yaptım. Şimdi PlayStation 4 Slim'in normal paketleri biliyorsunuzdur 500 GB'da geliyor. Pro'larda 1 TB'a kadar çıkmış olan bir hafıza var ama 500 GB kesinlikle yeterli bir hafıza değil bana kalırsa. İçinde de 28 tane oyun olduğunu söylemiştim ve bu 28 tane oyunu tabii ki 500 GB'lık bir hard diskin içine yükleyemezsiniz. Ondan benim elimde şöyle evde bir tane 1 TB'lık hard disk vardı. Ben bu elimdeki hard diski PlayStation 4'e bağlamayı planlıyorum. Çünkü kesinlikle dediğim gibi 500 GB yeterli bir hafıza değil. Bir oyunun yaklaşık 50 ila 120 GB'a kadar çıkmış olduğu bir dönem içerisinde yaşıyoruz. Bunu buraya taktığım anda PlayStation 4'ümüz 500 GB'dan 1.5 TB'a çıkıyor. Neyse, ben bunu böyle kullanmayı planlıyorum. Şimdilik bunu böyle bir kenara koyuyorum. Kaç yılın ardından elime geçirdim bu cihazı. Sonunda o zaman demek oluyor ki sizi PlayStation 4 ile alakalı bir video bombardımanına sokabilirim. Yakında hatta PlayStation 4'ü kaplamış olduğum bir tane videoda gelecek, kaplama sipariş ettim. Hatta o videoda sizin için küçük bir şey de olacak. Size de çekiliş yapacağım. Onları falan da izleyebilirsiniz. Bunun gibi PlayStation 4'te çekebileceğim video önerileriniz varsa hepsini yorumlara bekliyorum. Okuyacağım. Beğenmiş olduğum öneriler, video fikirleri falan olursa tabii ki o video fikirlerini falan da çekebilirim. Bu şekildeydi. İsterseniz ben bir PlayStation 4 televizyona bağlayayım, içerisindeki oyunları göstereyim. Bir de galiba PSN adım falan gerekiyor. PlayStation 4 ekosisteminde birazcık yeni olduğumdan dolayı çok fazla bilmiyorum o işleri. Ama sanırsam adımı gösterince ekleyebiliyorsunuz. Onu falan filan bir size göstereyim o zaman. Televizyona geçelim. Şöyle PlayStation 4'ün ekranına geçmiş bulunuyoruz ama pek başarılı bir şekilde geçmeyi başardık diyemeyeceğim. Bunun sebebi de normalde ben PlayStation 4'ün görüntüsünü Capture Card'ımla beraber almayı planlıyordum. Ama Capture Card'ımın pek çalışası gelmedi. Yani PlayStation 4'e bağlanmak istemedi. Arada böyle istiyor istemiyor, arada çalışıyor çalışmıyor, garip şeyler falan yaşatıyor bana. Her neyse, ondan şu an televizyonun önüne kamera koyup çekmek zorunda kaldım. Kendim de webcam'le çekiyorum. Garip bir çekim açısı oluşturdum. Ama sonuç olarak şöyle PlayStation 4'ün ekranını size göstermeyi başardım. Ve tabii ki bu PlayStation içerisinde olan oyunları oynayabilmem için benim o PSN hesabıyla beraber oynamam gerekiyordu. Ama PlayStation içerisinde şöyle bir avantajı var. İsterseniz mail adresinizi değiştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde kullanıcı adını, şifrenizi falan filan her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Ondan ben bana satan kişinin mailini kaldırıp kendi mailimi geçirdim bu PSN hesabının içerisine. Sonra adımı değiştirdim. Şöyle görüyorsunuz. Adım Ada Büyük ama VorisPie yazınca da çıkması lazım. Sanırsam burasıydı PSN menüsü, tam emin değilim. Aynen, bakın görüyorsunuz PlayStation 4'te biraz yeni olduğumdan dolayı siz biliyorsunuzdur arkadaş eklemeyi. Şöyle bilgilerimi size bir gösterdim. Şöyle size bir oyunları gösterecek olursam bunlar satın alınanlar klasörü. Ben bütün oyunları indiremedim. Hepsini oynar mıyım bilmiyorum. Şöyle aranızda PlayStation 4 kullanıcıları muhakkak vardır. Siz bu oyunları daha detaylı bir şekilde biliyorsunuzdur. Çünkü ben daha dediğim gibi yeniyim PlayStation ekosisteminde, ondan hepsini tam olarak bilmiyorum. Şöyle size bu oyunları gösterecek olursam bu oyunların fiyatına falan da baktım.
Ve fiyatları dediğim gibi 2000 lirayı falan geçiyordu. Bayağı pahalı oyunlar falan da bunun içerisinde. Sadece şu Uncharted 4'te şu Red Dead Redemption 2 oyunu bende bulunmuyor. Bunun sebebi de bu PlayStation 4'ü bana satan kişi bu oyunları kutu olarak almıştı. Ama o iki kutulu oyunu bana vermedi. Her neyse ama onun dışında da şöyle tüm oyunlarımızı gösterecek olursam içerisinde God of War var, Spider-Man var, FIFA var. FIFA tam benlik bir oyun değil ama belki bir girer bakarım diye yükledim. Sonra şöyle Heavy Rain, FIFA 19, FIFA 20 varken bunu yüksek olasılıkla yüklemem. İşte PES 2020, Detroit'ler, Devil May Cry 5, Call of Duty falan filan bayağı bir oyun var içerisinde. Yaklaşık 28 küsur oyun, birkaç tane de uygulama var. Bu uygulamalar mesela YouTube'uydu, Netflix'iydi falan idi filan idi. Onun gibi uygulamalar. 2 yıldır 3 yıldır o kadar PlayStation 4 incele, PlayStation 4 kutu açılımı yap gibisinden istekler geliyordu ve sonunda siz de kırmamış olup bu PlayStation 4'ü incelemiş bulunuyorum. PlayStation 4 ile alakalı daha fazla video gelmesini istiyorsanız ve video önerileriniz varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Fikirlerinizi yazabilirsiniz. Fikirlerinizi bekliyorum. Tamamdır. O zaman umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like atabilirsiniz ve kanalıma değilseniz şurada veya şurada çıkan kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ve şurada çıkan Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. O zaman bu şekildeydi. Şu an gönül isterdi bu videodan sonra gidip bu PlayStation 4'te bir God of War falan filan oynayayım ama ne yazık ki 10 dakika sonra online dersim başlayacak. Ondan anca onlar bittikten sonra bu PlayStation 4'te güzelce bir oynayabilirim. Son bir söz söyleyecek daha olursam bu kontrolcüye o kadar sövenler var. Yok Xbox'ın kontrolcüsü kadar rahat değil, yok Pro Controller kadar rahat değil. Benim sandığımdan çok daha rahat çıktı. Buna ben biraz önyargılı yaklaşmıştım ama bayağı rahat ettim esasında. O zaman ben gittim. Hatta normalde elimle kapatıyordum. Bu sefer DualShock'la beraber kapatayım bu videoyu. Oldu galiba. Bay bay.